Herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün iste, arkadaşlar sizinle beraber G T A beş Online'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son beraber serbest takılmacalar falan filan yapmıştık. Bugün de arkadaşlar sizinle beraber yarış yapacağız. Evet, hemen yarışımıza başlamadan önce hemen arabamızı seçeceğiz. Çok değişik bir yarışa girdim arkadaşlar. Bugün yarış yapacağız abi. Çok efsane olacağını ben şimdiden sizlere söyleyebilirim. Evet, şimdi alacağım arabayı şu an seçmem gerekiyor arkadaşlar. Ben aga ner hadi Nero alalım. Şöyle aga ne yapalım, rengini mavi yapalım aga, çok güzel oldu. Üstümüze de hangi tişört alalım? Bence böyle siyahlı, ha bu ben bu tişörte bayılıyorum arkadaşlar. O zaman Nero mu aldık? Okey. Nero'yu aldık arkadaşlar. Bu şekilde videomuza başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına yirmi üç like bekliyorum arkadaşlar. Evet, yirmi üç like atarsanız çok sevinirim. Evet, hızlı bir şekilde başlıyor. Dead Drop arkadaşlar. Bismillah. Evet, herkes korna basıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya da çok güzel like'larınızı bırakın. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an üç yüz yirmi dört aboneniz, bakalım üç yüz otuz abone olabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şu anlıkta çok kişi var ya. Aga. <laughs> Ben kötü bir araç mı aldım? Evet, o direkt uçak oluyoruz aga. Baya değişik bir map arkadaşlar. Direkt uçak olduk. Altıncıyız, beşinciyiz falan filan. altı kişi var galiba oyunda. Şu an iyi gitmem gerekiyor. Eğer bir kötü bir şey hamle yaparsam arkadaşlar işim bitti. Üf. Lan ne oluyor? Neyse. Hadi bakalım devam. Abi bu nasıl bir map la? Çok değişik bir map arkadaşlar. Let's go. Arkada da birileri var. Anam. Tamam, sakin. Bir kişi aşağı düştü aynen. Onu gördüm ben de. İkinciye. Let's go. Woo! Abi bu nasıl bir map? Bu nasıl bir map arkadaşlar? Bu nasıl bir map? Lan ne oluyor? Sen hayır hayır sakın sakın. Araba sakın. Birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz. Birinciyiz. Yes. Tamam. Uçak kafayı yedi. Evet, araba alıyoruz tekrardan. Birinciyiz abi. Hem birinci hem ikinci. Bazen de üçüncü. Allah! Lan ne yaptın? Oğlum ne yaptı lan bu? Oğlum. Arkadan geliyorlar. Of. Of şuna gel. Abi gelişe bak ya. <laughs> Oğlum nasıl ki? Bir daha Eder almayacağım. Aha bitiyor. Bitiyor. Hayır. Hayır be. İkinci olduk. Olsun. Çok güzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım kaç para verecek. Hadi güzel bir para ver. on bin iyidir. on bin iyidir. Yapacak bir şey yok. R P de güzel. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle like'ları bırakalım arkadaşlar. Güzel bir map'ti. Ben beğendim açıkçası. Arkadaşlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O zaman başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.